Arkadaşlar, Enerji ve Tabii Kaynaklar Başkanlığı, Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nden sözleşmeli bilişim personeli alım ilanı yayınlanmıştır. Genel Müdürlüğümüz Bilgi Teknolojileri Dairesi Başkanlığı emrinde istihdam edilmek üzere üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükümlerinde kararnamenin ek altıncı maddesi ile otuz bir on iki iki bin sekiz tarih ve iki yüz yetmiş bin doksan yedi sayılı resmi gazetede yayımlanan kamu kurum ve kuruluşlarının büyük ölçekli bilgi işlem birimlerinde sözleşmeli bilişim personeli istihdamına ilişkin esas ve usuller hakkında yönetmeliğin sekizinci maddesi uyarınca sözlü sınav başarı sırasına göre yapılacak yerleştirme ile beş sözleşmeli bilişim personeli alınacaktır diyor. Öncelikle kıdemli yazılım geliştirme uzmanı alınacağı belirtilmiş bir kişi. Sınava çağrılacak kişi sayısı müracaat edenler arasından on kişi. Aylık olarak üç katı kadar sözleşme ücreti ödenecekmiş. Yazılım geliştirme uzmanı iki kişi, sınava çağrılacak yirmi kişi var. iki katına kadar aylık brüt sözleşme ücreti katsayı tavanı belirtilmiş. Coğrafi bilgi sistemleri yazılım geliştirme uzmanı beş kişi. Hayır, toplam beş kişi, pardon, iki kişi alınacakmış. Sınava çağrılacak sayı yirmi kişi. O da ücret, aylık brüt sözleşme ücreti katsayı tavanı iki katına kadar olduğu belirtilmiş. Yani toplam sözleşmeli bilişim personeli beş kişi alınacak. Sınava elli kişi çağrılacak. Aday başvuruları dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi bir ile on sekiz sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarihleri arasında saat yirmi üç elli dokuza kadar kariyer kapısı, bakın hepsi internet üzerinden. İşe alım kariyer kapısı nokta c biko nokta gov nokta tr üzerinden giriş yaparak E-Devlet üzerinde belirtilen takvimde aktif hale gelecek olan iş başvuru ekranını kullanarak gerçekleştirilecektir. Şahsen veya posta yoluyla yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Arkadaşlar hepsi internet üzerinden. Başvuru için gerekli koşullar, istenilen belgeler, sınav ücretiyle ilgili diğer bilgiler Genel Müdürlüğümüzün internet adresi olan w w w nokta mapet nokta gov nokta tr'de yer almaktadır. Kamuoyuna duyurulur. Bununla ilgili arkadaşlar, ilgilenen, merak eden varsa internet adresinden girip birebir inceleyip müracaatını yapabilir. Hepinize başarılar diliyorum.